Arkadaşlar merhaba. Bugün kendime güzel bir içecek yapmak istiyorum. Öncelikle şu bizim muhteşem multifiber ürünümüz yeni geldi. Lif kaynağı içerisinde her bir ölçekte 5 gram lif var ki biliyorsunuz lif insan hayatı için çok değerli ve çok önemli sindirim için. Bundan bir ölçek atıyoruz. Yanında biraz da enerji ve C vitamini olsun diye CR7'mizden bir ölçek ekliyoruz. Ve yine metabolizmamızı hızlandırmak için çayımız. Muhteşem bir bomba oldu bu. Evet.